Bir taş attım pencereye tık dedi, anası çıktı kızım evde yok dedi, vay vay anası çıktı kızım evde yok dedi, vay vay. İnanmazsan çık yukarı bak dedi, armut dalda kız balkonda sallanır vay vay. Şeker yemiş dudakları ballanı ba, valla valla ulan aa aa ay akmıyor vallahi. Allah kaldım böyle. Anam. Ay gözüm yanıyor. Allah. Bana bak. Sen mi kestin suyumu? Ay aç çabuk suyumu ya. Kafam köpüklü kaldı.
Oldu başka? Sırtında keseli mi?
Aa terbiyesize bak, ne biçim konuşma o be?
Sizin tabiriniz de yanlış hanımefendi. Görev başındaki memura. Emir kipli laflar, yanlış hareketler hiç olmuyor yani.
Tamam memur kardeş, hadi barışalım ne olur. Açıver şu suyumu.
Tamam barışmamız güzel ama faturanızı ödemeden suyunuz asla açılmaz. Boşuna beklemeyin.
Nasıl ya? Aa, bizim borcumuz yok ki. Bizim bir kere faturalarımız otomatik ödemede.
Hanımefendi belgeler öyle söylemiyorlar.
Ya canım bir yanlışlık olmuştur. Lütfen açıverin hadi ne olur iki dakika.
Ödeyin hanımefendi, ödeyin. Önce ödeyin.
Ay gidiyor. Ay içki! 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 Görev başındaki memur. Ay gitme ne olur. Ay kaldım burada köpüklerle. Ay zaten. Bediye teyze. Ay rezil oldum. Dedikoducu karı. Vallahi adam değilsin Engin ha.
Of. Alo.
Ya bunu da mı yapacaktın Engin ya? Ya faturamızı ödememişsin. Ay suyumuzu kestiler. Böyle sabunlu kaldım ben ya.
Dilek sabah sabah ne faturası ne suyu ya. Bir kere bak o bizim suyumuz değil artık senin suyun, tamam mı? Biz ayrıldık. Faturalarını kendin öde.
Ay ne demek ben ödeyeceğim ya? Hayır efendim sen ödemek zorundasın. Erkek sen değil misin? Ayrıca sen benim kocamsın. Yani kocam değilsin de. Kocam, koca, koca yarısısın. Şu an eski ex kocasın.
Of. Ya kızım ben sana nafaka vermiyor muyum? Ha? Ben sana nafaka veriyorum değil mi? Bundan sonra sen ödeyeceksin demek bunları. Bu anlama geliyor. Çok da ihtiyacın varsa git gir bir işe. Çalış.
Aa.
Ya böyle abuk subuk şeyler için de beni arayıp durma lütfen.
Ay kapadı. Ay ben ne iş yaparım ki? Ay bu köpüklü kafayla ne yaparım asıl ben?